eğlendik. Çok da güzel eğlendik. Oh bir de yendik.
Berit Hanım konuşuyorsunuz.
Heh, Monşer de geldi.
Aa.
Ne dedin ablacığım sen?
Monşer.
Kim öğretti sana bunu?
Bana ne söylemem.
Maşeri lütfen.
E, Ateş Bey.
Efendim?
Monşer.
Bence bu senin başarın. Yani öyle hemen kaçmamalısın. Hatta benim aklıma şöyle güzel bir fikir geldi. Diyorum ki Berit bu kadar kendini açmışken, tam alışmışken acaba böyle açık alanda bir film mi izlesek? Aile etkinliği gibi düşün. Bence çok daha iyi gelecek.
Ee, pardon, bunu açmam lazım.
Bekliyorum.
Efendim Bige. Tamam, bir dakika. Bir, sakin ol. Tamam. Hemen geliyorum. Tamam. Benim çıkmam lazım.
Ama geri, geri geleceksin değil mi?
Geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Hadi. Hadi be! Üf ya.
Hadi, hadi atarım.
Hadi.
Sen benim tişörtümün üzerine ne arıyorsun? Ya kalk. Ya Aydos kalk. Niye tişörtümün üzerine oturuyorsun sen?
Ya.
Kalk. Ya ne yapıyorsun? Ya hadi be.
Hey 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 hey.
Ya, Ver şunu bana.
Ya Berit'i yeni uyuttum çocuklar.
Ver şunu bana. Dokunma.
Ver bana.
Bırak. Hayır. O zaman bunu al. Hayır. Aydos.
Ya beni kimse duymuyor ama bir saniye.
Ya tamam ya. Ne yapıyorsun?
Ya bir sakin olur musun?
Ya, bir daha bu oyunu unut tamam mı? Bitti bu oyun.
Ya bir beni dinler.
Aydos çık şuradan.
Çocuklar.
Dokunma.
Ya İlter Bey, İlter.
Alamaz. Alamaz.
Ya.
Alamaz. Hadi, hadi boyun yetiyorsa al. Hadi, hadi.
Hadi be.
Sakın bırak şu yastığı. Bırak, sakın. Aydos. Yeter, yeter diyorum. Anlasana artık ya.
Ver şimdi.
Bir, sanki boyun yetecek buna.
Şimdi herkes, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sanki boyun yetecek tamam mı?
Herkes beni dinliyor. Bir beni dinler misin canım? Bir saniye, bir saniye. Bir beni dinleyin. Bak Ilgaz, sen ablasın. O yüzden şu anda kardeşini anlamak zorundasın.
Ya sana ne? Ver. Ya sen git Berit'le falan ilgilensene. Sen onun bakıcısı değil misin zaten?
Hayır, ben üçünüzün de bakıcısıyım. O yüzden şu anda burada dengeyi ben kurmak zorundayım.
Ver.
Tamam mı? Bir saniye. Anlaştık mı?
Okey. Ver. Neyse. Tamam mı? Aydos bitti. Anlıyor musun beni? Artık bu oyun yok. Unut, unut oyununu tamam mı? Unut.
Ilgaz bir saniye, bir saniye. Onu bana verir misin? Onu bana ver Ilgaz. Verir misin? Tamam. Önce geç otur. Önce otur, önce lafımı dinleyeceksin. Tamam. Şimdi al, istediğin gibi oyna. Nerede senin şu çok kıymetli tişörtün? Heh, süper. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen odana gidiyorsun. Ben bunu gerekirse ütülüyorum ve senin odana gelip bırakıyorum. Anlaştık mı?
Odana derken sen beni kovdun mu az önce?
Hayır Ilgaz. Hayır, ben sadece şu anda kaosu yok etmeye çalışıyorum.
Başından atmaya çalışmadın yani az önce. Aynen. Tamam. Gol be.
Ben ne yaptım ya?
Merhaba Füsun Hanım. Yalnız benim adım İlter.
Aa yok. Bundan sonra ben sana Sadık demeye karar verdim. Çünkü senin kadar sadık bir uşak daha yeryüzüne gelmemiştir.
Teşekkür ederim efendim. Doğrusunu isterseniz ben de size fitne diye hitap etmek isterim ama maalesef buna ne pozisyonum ne de terbiyem müsait. E, siz zahmet edip buralara kadar gelmişsiniz ve fakat Ateş Bey evde yoklar.
Ben Ateş Bey'le görüşmeyeceğim. Hani o bakıcı kız var ya, Leyla. Ona birkaç şey söyleyeceğim. Lütfen buraya çağırır mısınız? Ah. Biraz daha tadını çıkar uşak. Yakında her yer benim olacak.
Buyurun Füsun Hanım, beni istemişsiniz.
Evet, e, bana açıklaman gereken bir şey var mı?
Ne gibi?
Aa, şöyle, şu gibi.
Ee, açıklayabilirim.
Tabii açıkla, bekliyorum zaten. Hatırlarsan ben sana şahane bir teklifte bulunmuştum ama sen fütursuzca reddetmiştin.
<laughs> Hatırladım. Maalesef ben Ateş Bey'e bunu yapamazdım. Çünkü ben bir ajan değilim.
Hmm. Ajan değilsin peki. Yani gördüğüm kadarıyla çok zengin bir kocan var. Ee, bakıcı değilsin. Peki burada ne işin var senin? Hı? Ah dur, ben en iyisi bunu Ateş'e sorayım.
Ee, bir dakika, siz bir şeyi çok yanlış anlamışsınız. Sizin de dediğiniz gibi madem benim çok zengin bir kocam var, o zaman ben neden bakıcılık yapayım? Yani çok da mantıklı gelmiyor bana.
Evet, ben de onu soruyorum.
Ama siz ikinci defa bana fütursuz bir yaklaşımla geldiğiniz için size bu açıklamayı yapmak zorundayım Füsun Hanım.
Lütfen.
Evet, fotoğrafta gördüğünüz adam beni zorla evlendirmek istedikleri adamdı.
Evet.
Ben de düğünden kaçtım. Zaten Ateş Bey'in de bundan haberi var.
Yani Ateş'in bundan haberi var öyle mi? Enteresan.
Evet, ben zaten bu yüzden ailemle görüşmüyorum.
Hı.
Ateş Bey de sağ olsun bana evini açtı, bana iş teklif etti yardımcı olmak için.
Yani bakıcılık işini Ateş mi teklif etti diyorsun?
Evet, çünkü ben bu konuda çok deneyimliyim.
Aa, deneyimlisin.
Çok. Eğer başka bir şey yoksa ben çocukların başına döneyim çünkü evde yalnızlar.
Aa, tabii tabii. Lütfen yalnız bırakma çocukları. Ama bu işin peşini bırakmayacağımı da bil. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. Bunu sakın unutma.
<laughs> Sizi sevindirmek çok isterdim. Ama gerçekler bu. Size iyi geceler.
Sen kiminle oynadığının farkında bile değilsin. Kaçak.
Ya bir de Füsun çıktı başımıza ya.
Aman tamam, ağzının payını vermişsin işte, oh iyi olmuş.
Verdim verdim de. Ha ya kurcalarsa? Araştırmaya devam ederse? Hasan'ı bulursa, Hasan öterse o zaman ne olacak?
Saçmalama be. Allah Allah. Gider mi Allah aşkına o Hasan'ın ortamına cüzdan kapacağım diye? Sen merak etme, ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Canısı. Sen bak bakayım bana bir.
Hı.
Hayırdır? Makyajlar falan, yüzünde güller açıyor. Hı? Söyle bakayım.
Üf. Zilli, senden de bir şey kaçmıyor.
Evet. Kim enişte?
Şoför.
Hangi şoför? Mert mi? Kız o senden küçük değil mi?
Bak bağıracağım ama artık. Ne oluyor be bugün size? Herkes üstüme geliyor. Biri varoş diyor, öbürü elbiseme karışıyor. Bu gelmiş karşıma yüzüme baka baka o senden küçük değil mi diyor. Ne oluyor? Ay ben mutluyum, kime ne? Aa.
Aa tamam canım, bana ne tabii. Canım sana da şaka yapılmıyor. Bana bak. Trip atma bana.
Atmıyorum trip mirip. Sen bir kere zaten git kendine bak. Gittin o kadar öpüştün, yiyiştin, çocukla kaçtı yine Müge'ye.
Müge değil canım. Bige.
Ama ne?
Bak saat kaç oldu? Ateş hala yok. Yok yani gelmeyecek. Hayır bir de bana geleceğim dedi. Ama ben biliyorum ne yapacağımı. Alacağım Yakup'u karşıma, iptal diyeceğim. Plan falan iptal. Ateş Arcalı yemedi diyeceğim. İstemiyorum ya artık. İstemiyorum.
Hmm, istemiyor musun?
Evet.
Canısı. Bak bana, bir de bakayım. Böyle buraya ne diyeceğim buraya? Hı?
Ben sana bunları buraya atma demedim mi?
Ha çevir lafı, çevir. Çevir Leyla, çevir kazı yanmasın.
Leyla, bak ben seni tanıyorum kuzum.
Hı.
Sen bendeki değişikliği fark ediyorsun da ben sendekini etmiyor muyum? Var mı kız öyle dünya?
O kadar belli oluyor mu ya?
Leyla, ben sana baştan diyeyim. Sonra üzülen sen olma. Çünkü biliyorsun ki bu adamlara hiçbir şey olmaz. Kızım bu adamın her şeyi var. Parası var, pulu var. Kendi kabul etsin etmesin. En önemlisi bir ailesi var. Senin? Senin var mı?
Yok. Yok zaten. İşte mesele de o. Bilmiyorum. Ben o çocukları kardeşim gibi hissediyorum, ailem gibi hissediyorum. Sanki hepsini tanıyor gibiyim. Ateş de öyle. Yani yok, nasıl anlatayım?
Leyla ben seni anlıyorum kuzum. Kız bakma biz de çok sevdik o cicozları.
Hiç.
Ama Leyla onlar bir aile. Biz o aileden değiliz. Sen de ateşle denk falan değilsin. Kandırma kendini. Kızım, Ateş her şey full tarife doğmuş. Biz doğuştan kaybetmişiz. Onlar lordlar kamarası, biz yol kenarı lokantası. Onlar kaymak tabaka, biz mastika. Anladın?
Anladım. Denk değiliz.
Değilsiniz. O yüzden sen o serçe yüreğini daha fazla üzme, amacından şaşma. Gel biz seninle beşinci aşamaya bodozlama girelim kuzum.
Dolandırıcılığa devam.
Tamam, bildiğimiz iş.
Ama sonra bana bir masaj borcun var, tamam.
Masaj ben sana masaj yapacağım.
Uyandı. Kırmızı beret uyandı. Herkes uyandı dünyada. Kırmızı beret uyandı. Üstünü giydi. Elbisesini giydi. Ateş Leyla'yı seviyor. Leyla da ateşi seviyor. Ateş Leyla'yı seviyor. Leyla ateşi seviyor. Ateş de Leyla'yı seviyor. Leyla ateş.
Şşş kız. Ben sana ne dedim? Bunlar bizim aramızda sır demedim mi?
Hı hı.
Değil mi? O yüzden kimsenin yanında böyle şarkılar söylemek yok, bunları söylemek yok. Anlaştık mı?
Hı hı.
Söz ver bana.
Çocuk sözü.
Hem de kız sözü. Çak.
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana pankek yapıyorum. Hadi birlikte yapalım. Gel bakalım. Şimdi... Şimdi yumurtalar kırılsın. Kırdık.
Ben biraz beceriksizim.
Leyla çok yumurta koydun. Biraz un koyman lazım bence. Sen çilekli mi seversin muzlu mu?
Tamam. Ee, yumurtayı bıraktım. Ne koyalım?
Un. <laughs>
<laughs> Tamam, unu koyuyorum. Koydum.
Süt.
Hadi koy. Tamam, tamam yeter.
<laughs> Evet.
Al, hadi. Aferin sana.
Bir gün pitifür de yapar mıyız Leyla?
Yaparız, yaparız tabii ki ama onun adı petifür değil. Onun adı profiterol. Yani bilmiyorum yapmayı ama denerim, yaparım sana.
Truffle değil o. Sen yanlış biliyorsun.
<laughs> Allah'ım tamam, ben yanlış biliyorum.
Günaydın. Günaydın.
Ateş!
Ne haber?
Biz Leyla'ya pitifür yapacağız biliyor musun?
Ha öyle mi? En sevdiğim.
Ateş sen çok mu erken kalktın? Sabah sabah nereye gittin?
Ay sen yani bir konuşmaya başladın, bir konuşuyorsun.
Pırt mı demek istedin? Ben pırt yapmadım ki.
<laughs> Yok.
Ee, Berit'ciğim biliyor musun? Ateş abin bazen geceleri hiç uyuyamaz. O yüzden sabahları kalkmasına da gerek kalmaz. Şey gibi düşün, vampir.
Sen bana laf mı soktun?
Galiba Ilgaz ablam gibi trip attı sana.
Aferin ya sana. Bak sen beni ne güzel anlıyorsun, çak. Demek ki neymiş? Anlamak isteyen istese anlayabilirmiş.
Ha. Belli ki Leyla ablamız biraz gergin.
Siz benimle mi konuşuyorsunuz yoksa birbirinizle mi? Kafam karışıyor.
Ha yok, kafan karışmasın. Şey şöyle bir birbirimize konuşuyoruz.
Evet, evet. Evet, biz birbirimizle konuşuyoruz. A- aynen. Hatta şöyle yapalım. Berit'ciğim gel sen canım. Şimdi sen sofraya git, tamam mı? Ben de o sırada pankek yapayım. Hem de Ateş abinle biz bir birbirimizle konuşalım, tamam mı? Beni bekle, ben geleceğim. Biz de konuşalım.
Sen bana kızgın mısın?
Ben mi?
Ha.
Yok canım, ben sana niye kızgın olayım ki? Çünkü sonuçta sen dün keyif çatarken ben burada çocuklarla uğraştım, değil mi?
Hı.
Mesela hiçbir şeyden haberin yok. Mesela Ilgaz Aydos'un kafasına bir şeyler fırlattı.
Hı.
Sonra geldi Aydos Ilgaz'ın tişörtünü yırttı.
Hı.
Berit zaten uyuyamadı ama ben bunlarla uğraştım. Sen o sırada neredeydin? Ben niye kızayım ki? Yani çünkü ben kimim ki?
Evet. Yani çocuklara ben mi bakacaktım anlamadım yani günün sonunda sen bu evin...
Çok doğru. Ben bu evin bakıcısıyım. Ben işimi yapmalıyım, değil mi?
Öyle.
Ben kimim? Ben kimim? Ben, ben onu biliyorum da. Acaba Bige kim?
Arkadaşım. Sadece arkadaşım.
Ben bunu sesli mi söyledim ya?
Hı hı.
Hala söylüyorum.
Evet.
Sen ne yaptığını biliyor musun?
Biliyorum.
Hı.
Senin çocuklarla mutfağı nasıl dağıttığını da çok iyi biliyorum. Bana hepsini anlattılar canım, sen merak etme.
Tamam. Ee, ama şey, e, Ilgaz vegan. Yani yumurta yiyemez.
Tabii canım. Yani ben kimim ki? Ben ben veganlık ne anlarım? Ben sonuçta Bige değilim. Ben ben Leyla'yım. Ben ben ne anlarım canım ben?
Leyla.
Çay getirdim sana. Al bakalım.
Sağ ol.
Yok sağ ol, aldım ben.
İyi misin sen? Yorgun görünüyorsun.
Yok değilim. Yani yok, ben yapamayacağım artık bu işi.
Hangi işi? Bakıcılığı mı?
Ateş harcalıyım.
En mantıklısı bu. Haddinden fazla uzadı zaten bu iş.
Evet de yani Yakup'a ne diyeceğiz?
Kaçalım Leyla.
Ne? Ya Onur manyak mısın? Ne kaçması? Saçmalama.
Kaçırayım seni, o fırıldak Yakup da bırak ne yapıyorsa yapsın. Bak Barış'la Meryem'i de alırız sonra yanımıza. Kimseyi dolandırmadan, etmeden. Kendi halimizde yaşar gideriz.
Yani Yakup bu ya, Yakup. Ne yapar bize biliyor musun sen? Keser bizi. Yani yok olmaz.
Ya cürmü ne bunun? Ne yapacak bize? Canımızı mı alacak?
Ha, keşke alsa. Tamam dur şimdi dur. Şey yapma, tamam sakin ol. Bulacağız bir yolunu.
Bizim de bir hayatımız olacak mı bir gün Leyla?
Olacak tabii ki.
Böyle kaçmadan, arkadan dolanmadan. Nereye kadar böyle bu?
Bak haklısın. Anlıyorum. Ama yani şu anda böyle bir şey yaparsak şüphe çeker. Yani herkes anlar.
Kim anlar? Herkes kim? Herkes mi, ateş mi?
Ne?
Sen ateşe aşık mı oldun Leyla?
Onur sen ne diyorsun ya? Ne dediğinin farkında mısın? Ne aşkı?
Bak ben düşündüm tamam mı? İkimiz ya hak ettiğimiz hayatlar bunlar değil. Hele sen böyle oradan oraya savrularak bak bir yalanın peşinde. İçim almıyor artık benim bunları. Gerçek bir hayat yaşamaya, aşık olmaya hakkımız yok mu bizim ya? Bak sen şu elimi tutarsan hemen çıkar gideriz buradan.
Leyla. Gelir misin?
Çay istemişler, çay getirdim. Ne oldu? Niye ayağına çağırıyorsun?
Ama çağırmıyorum, ben geldim ayağına.
İyi tam söyle, ne söyleyeceksin?
Gel konuşalım. Onur, araba sizde. Bak dün akşam için özür dilerim. Yani seni öyle yalnız bırakmamalıydım. Ama inan yani Bige onu demeseydi o zaman...
Ne deyince?
İşte bana ihtiyacı olduğunu söylemişti. Yani evine hırsız falan girmişti. Ben de tabii ona yardım etmek için bunu yaptım. Yani sana da olsaydı aynısını sana da yapardım. Zaten benim yani yaptığım hata burada herhalde. Bir şekilde hayatıma giren kadınları yani kurtarabileceğimi düşünüyorum. Yani kurtarılmaya ihtiyaçları yoksa bile. Sonra da
Sonra da onların hayatını darmadağın edip gidiyorsun, değil mi?
yani istemeden olsa bile evet.
Belki de kurtarılması gereken kişi onlar değildir. Sensindir.
Belki de. Evet, belki de haklısın. Ama e, yani açıkçası dün hata yapmış olsam bile sonradan verdiğim kararın doğru olduğunu biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Yani bizim çalıştığımız İtalyanlar, onlar geldi.
Hı hı.
Ve tabii onlarla Bige ile ilgilenmem daha doğru olurdu ama ben bunu seninle yapmak istedim.
Bence yine yanlış bir karar alıyorsun. Çünkü ben senin iş arkadaşın değilim. Yani bir ile gitmen çok daha doğru olur. En azından geceyi beraber geçirdiğin kadının kalbini kırma.
Leyla, Bige sadece arkadaşım. Yani ne düşünüyorsan öyle bir şey olmadı. Ki ona da söyledim. Yani bizden olmaz diye. Yani bizden derken o ve ben. Bak haklısın. Anlıyorum. Seni yalnız bırakmamam lazımdı. O yüzden özür dilerim. Ama unutma ki sen bizim marka yüzümüzsün. O yüzden bence senin gelmen de aslında biraz hoş olur. İstanbul'u benden daha iyi biliyorsun. Hani sokak çocuğu falansın ya, yakar toplar falan.
Öyle miyim?
Ha.
Hı. Yani doğru, evet. İstanbul'u senden çok daha iyi biliyorum.
Yani <laughs> özür dilerken bile bu kadar küçük olmayı nasıl başarıyorsun? Affettim.
Güzel.